Hadi. Ye Pera, hadi. Hadi Pera. Kızım yesene. Sen niye Pera'nın da hakkını yiyorsun? Al. Ye Pera hadi. Böyleyiz. Bu Pera Hanım acayip bir şekilde illaki onlarla yemeyecek prenses ya kendisi. Niye miyavlıyorsun oğlum? Yesene. Berli miyavlama, ye. Ye. Ye bakayım bak. Leo ile Rebecca ne kadar güzel yiyor. Neyse, bu akşamlık da böyle olsun.